Kahramanmaraş'ta devlet ve özel sektör işbirliğiyle yürütülen mesleki eğitim programları gençlere hem eğitim hayatlarına devam etme hem de meslek sahibi olma imkanı sunuyor. Mesleki Eğitim Merkezi çatısı altında verilen eğitimlerle gençler teorik bilgilerini sahada uygulama şansı elde ediyor.
Ortaokulumu bitirdikten sonra liseye geçtim. Liseyi yapamayınca çıraklık eğitime başvurdum. Çıraklık eğitimden beni buraya yönlendirdiler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ustama, hocalarıma ve bana emek veren herkese çok teşekkür ediyorum.
Milli Eğitim Bakanlığı ile özel sektör temsilcilerinin ortak çalışmaları sayesinde öğrenciler hem okulda eğitim görüyor hem de işletmelerde çalışarak mesleklerini öğreniyor.
Ortaokulumu bitirdim, liseye geçtim. Lisede bir meslek edinmek istedim. Kuaförlüğü seçtim. Kuaförlükte de şu anda ilerlemeye çalışıyoruz. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Buradan aldığım tecrübelerle lisemi bitirmeyi düşünüyorum. Lisemi bitirdikten sonra da kendi işletmemi, kendi yerimi açmayı düşünüyorum.
Program kapsamında gençlere alanında uzman eğitmenler tarafından verilen derslerin yanı sıra sektör temsilcileriyle birebir çalışma imkanı da sağlanıyor.
Sadece kalem olursa yazımız olmaz. Çünkü kağıt olmadan kalem yazmaz. Makas olmadan da tarak iş görmez. Tarak olmadan da makas iş görmez. Makasımız, tarağımız elimizde olacak.
Eğitimlerini başarıyla tamamlayan öğrenciler hem ustalık belgesi sahibi oluyor hem de mezuniyet sonrası iş bulma konusunda büyük avantaj elde ediyor.
Geçtiğimiz yıllarda, çok eski yıllarda öğrencilik hayatı, meslek erbabı olma süreçleri geçtiğimiz yıllarda daha zordu. Ama şimdiki lise okuluna devam eden öğrencilerimizin hem meslek erbabı olmalarını devletimiz sağlıyor. Aynı zamanda da lise okullarını okumalarını sağlıyorlar. Bizler de bu bağlamda özel sektör sanat erbabı işletmecileri olarak yanımızda kuaförlük mesleğini öğrenen kardeşlerimiz hem eğitim öğretim hayatına devam etmiş oluyorlar. Bu bağlamda aynı zamanda da mesleklerini öğrenmeyi gayret gösteriyorlar. Devletimizin bu sunmuş olduğu imkanlar sadece berber ve kuaför değil, tüm meslek gruplarında, tüm sanat gruplarında devletimizin bu öncülüğü var. Gerek berber, gerek kuaför, gerek güzellik uzmanı, gerek mobilya, marangoz, elektrik, sanayi işlerindeki sanayicilerimizin de yanlarında çalışıp aynı zamanda okullarına, eğitim öğretim yıllarına devam ediyorlar. İnşallah bu kardeşlerimiz geleceğin hem eğitim öğretimini kazanmış, tamamlamış kardeşlerimiz olacak, hem de geleceğin sanat erbabı olacaklar.